Size bir açıklama daha getirmek istiyorum. Hiç sizi de sizi de bu tasalluttan, tasalluttan kurtaracağız. Merak etmeyin. Ahmet Türk'ün şu anda hiçbir sıkıntısı yok. Rahat etti. Birçok ilçe başkanları ve belediye başkanlarınız her birisi gözaltına, başım gözüm üstüne var ise başım gözüm üstüne. Biz bu ülkede eğer bu tehditlerden korkmuş olsaydık on beş Temmuz'da birileri gibi kaçardık ve bu milletin içine, meclisin içerisine gelmezdik. Öyle bir korkumuz yok. Hadi oraya gidiyoruz. Her daim gidiyoruz. Ağababalarınıza söyleyin de bir şey yapsınlar bakalım. Hepimiz gidiyoruz. Milletvekillerimiz gidiyor. Arkadaşlarımız gidiyor. Aydın Muştu'nun ölümü bize cesaret verdi. Bilesiniz yani. Sadece bunu bilesiniz. Ve bir şey daha ifade etmek istiyorum. Hiç merak etmeyin.
Sayın milletvekilleri lütfen dinliyoruz.
Hiç merak etmeyin. Sevgili sevgili milletvekillerim.
Cevap verme hakkınız var. Daha sonra verirsiniz.
Bu tarafa da dönüyorum, merak etmeyin. Bir şey daha, hiç merak etmeyin, son cümlelerimi son cümlelerimi ifade ediyorum. Türkiye büyük,
Sayın milletvekilleri lütfen. Sayın milletvekilleri lütfen.
hiç merak etmeyiniz. Bu bir güvenlik politikası değildir.
Devam edin lütfen Sayın Bakan.
Bir taraftan orada Sayın Başbakanımızın ortaya koymuş olduğu, Başbakanımızın ortaya koymuş olduğu o cazibe merkezlerini oluşturan paketle, diğer taraftan bir taraftan gençlik politikalarımızla Hakkari'nin her noktasına Gençlik ve Spor Bakanımız halı saha yapacak. Her noktasında yapıyor. Şu ana kadar da yaptı, bundan sonra da yapacak. Hiç merak etmeyin. Ve, ve yine söyleyeyim. Bir taraftan kalkınma politikalarımızla, bir taraftan sosyal politikalarımızla, bir taraftan üniversite okuyan gençlerimizin yarına olan ümitlerini Derik'te milletvekillerimiz burada. O çocuklara sordum. Ne olmak istiyorsunuz diye. Orada duruyorlardı, okulu beraber açtık. Birisi dedi ki ilk söyleyen ben edebiyat öğretmeni olmak istiyorum dedi. Ne yapıyor hocam? Demek ki, demek ki terör örgütü onların ümitlerini alt üst edememiş. Hala içlerinde kırıntı var. Hem de büyük bir ümit var. Peki sen ne olmak istiyorsun dediğimizde o da dedi ki ben hemşire olmak istiyorum. O kızların her birini görseniz ellerini geleceğe ait o kadar güzel uzatıyorlardı ki ama silahı uzatanlar gibi değil. Ve bilmenizi, bilmenizi isterim. Sadece güvenlik politikalarla değil, elbet bunlarla sadece çözülemeyeceğini biliyoruz. Hep birlikte bu meclisin, buradaki milli iradenin ortaya koymuş olduğu anlayışla birlikte bu güzel toprak parçalarını, tesadüf değildir. Rahmetli Adnan Menderes Muş Havalimanı'na inerken dermiş ki, Allah'ım bu Muş'u Bu Muş'u, bu Muş'u gördüğüm zaman imanımı, bu Muş'u gördüğüm zaman imanımı, onu da yapar geçeriz ya.
Sayın milletvekilleri.
Onu da yapar geçeriz, merak etme. Sizin için yaparız, siz yıkmaya çalışırsınız, biz yaparız. Muş'a indiği zaman dermiş ki Allah'ım şu Muş Ovası'nı gördüğüm zaman imanım tekrar tazeleniyor. Sen ne büyüksün. Kıymetli Cumhurbaşkanımız da yıllar sonra Muş'a indiği zaman, belki de Adnan Menderes'in onu söylediğinden habersiz, bir şehre bu kadar, bir ovaya bu kadar, bir memlekete bu kadar güzel bahar mı gelir diye. Bu bir memleket sevgisinden kaynaklanıyor. Başka, başka hiçbir şeyden, başka hiçbir anlayıştan değildir. Son cümlem şu, bitiriyorum. Hiç kimsenin endişesi olmasın. O kandilin orada durmasına müsaade etmeyeceğimizi bilmenizi isterim. Bizim, bizim, bizim egemenlik hakkımıza ve bizim huzurumuza, bizim sükunumuza, oradan bir fitne yuvasının sürekli müdahale edemeyeceğinizde bütün dünyaya göstereceğimizi, yakın zamanda göreceğinizi burada meclis çatısı altında bir kere daha ifade etmek istiyoruz. Ve bütün bunları yaparken Yüce Meclisimiz şunu bilsin. Sayın Cumhurbaşkanımız, onun talimatları doğrultusunda, Sayın Başbakanımız, onun kararlılığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygıdeğer milletvekilleri, hükümetimiz, ama tüm bunlar kadar önemli olan, onlardan daha önemli olan aziz milletimizin ortaya koyduğu beklenti, istek ve talimatlar doğrultusunda terörle mücadeleyi sadece terörle mücadele etmek için değil, ülkemizin yarınlarına iddiasını yerine getirebilmek için başaracağımızdan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Dünyanın ilk on büyük devletinden birisi olacağız. Belki biz bu meclis çatısı altında olmayacağız ama başkaları gelecek. İnşallah onların dualarına mazhar olabilecek işleri Cenab-ı Allah bize nasip eder. Bu vesileyle hepinizi en derin sevgilerimle, saygılarımla ve hürmetlerimle selamlıyorum. Hayırlı ve uğurlu olun inşallah.
Teşekkür ederim Sayın Bakan. Bir dakika. Sayın milletvekilleri. Lütfen. Sayın milletvekilleri. Buyurun. İki dakika.
Bizim yüzümüzün aklığının zekatını versek hepinize yeter. Hepinize yeter. Hepinize yeter. Sayın,
Sayın Önder, lütfen.
bir dakika, bir dakika. Konuşacağız, dinleyeceksiniz.
Kaba ve yaralayıcı sözler kullanmayın, sarf etmeyin lütfen.
Biz elimizi, biz elimizi taşın altına koyduk. Siz ne yaptınız?
Lütfen.
Süren başladı mı Sayın Başkan?
Ama siz şimdi sürenizi başlatıyoruz, siz hakaret ediyorsunuz.
Başlatın. Kime hakaret ediyoruz ya?
Tartışma yaratılıyor, süreniz geri geçiyor tekrar.
Kime hakaret ediyoruz? Konuşturacaksınız, cevap verelim.
E, yapıyorsunuz ama ben de dinliyorum buradan.
Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Süremi başlatın, başlayayım.
Dinliyorum buradan ben. Bir buçuk dakika, tamam. Bir buçuk dakika.
Şuradaki konuşmanın üzerinden iki saat geçmeden Sayın Bakan tarafından çarpıtılmasını esefle karşılıyor. Bizim, bizim, benim burada söylediğim o. Biz Devlet Milli Güvenlik Kurulu, işte askeri temsilciler var. Kriz yönetmeliğine, gizli olan kriz yönetmeliğine dayanarak gittik. Kandil'le keleşlerin altında, onların yattığı sığınaklarda yatarak günlerce, gecelerce tartışmalar yürüttük. Ben, ben bu faaliyetlerin tümünü barış içinde, özgürlük, adalet ve büyük bir müreffeh ülke uğruna bütün halklar için, giderek bütün bölge için bu çabaları gösterdim, göstermeye devam edeceğim. Hepsinin sorumluluğuna müdrikim, hepsinin altına bugün imzamı atıyorum. kırk yıl iddianame düzenlenmiş bununla ilgili, dört yüz yıl daha düzenlese bir santim geri adım atan namerttir kendi adıma. Hepsini barış için yaptık, hepsini bu ülkenin çocukları için yaptık. Burada sıkıntı şurada Sayın Bakan. Burada bir İçişleri Bakanı bütçe konuşmasının yüzde yirmisini bize dönerek yapamaz. Sıkıntı şurada. Bir an için, bir an için, bir an için, bir an için meselenin, meselenin silahlı boyutunu, meselenin silahlı boyutunu bir kenara bırakıp ez cümle Kürt için ne diyorsunuz? Ortada bir şey yok. Kardeşlik değil, kardeşlik dediğin en büyük savaş kardeşler arasında olmuş. Siz diyorsunuz ki, bakın bunu vaktinde sizin sözcüleriniz söylüyordu. Siz diyorsunuz biz abiyiz, siz küçük kardeşsiniz.
Teşekkür ederim Sayın Önder. Sayın Önder. Sayın Önder. Aslında Sayın Milletvekilleri, Sayın Önder Genel Kurul'a bir soru sordu. Ama nereden geldiğini tam olarak kestiremediğim ama bana göre sol taraftan gelen bir kardeşlik cevabı oldu. Ben de bu cevaba bütün yüreğimle katılıyorum. Sayın Demirel, Sayın Demirel.
Barışa katılmak taraflı davranmaksa davranacağım. Kardeşliğe karşı taraflı davranmaksa davranacağım. Lütfen. Sayın Demirel.
Arkadaş, arkadaşlar bir dakika. Sayın Başkan, Sayın Bakan konuşmasında grubumuza dönerek birçok konuda ifade etti. Birkaç şey ifade etmek istiyorum sataşmalardan. Hani bize bakarak kadından bahsediyorsunuz, bir de siz de kadından bahsediyorsunuz diyerek ve bunun gibi birçok konuda grubumuza sataşmada bulundu.
Buyurun iki dakika. Evet, iki dakika. Kim konuşacak? Sayın Önder, iki dakika. Sayın milletvekilleri lütfen sık yönetimimizi bozmayalım.
Bir konuşmanın bile dinlenmesine, iki dakikalık bir konuşmanın dinlenmesine tahammül edilmezse, Sayın Bak, işte onun dene, onun deneyimi. Sayın Bakan burada konuşurken bizden çıt çıkmadı. Merakla dinledik hele ne diyecek diye. Ama bakın iki dakikalık, iki dakikalık bir konuşmaya tahammül edemiyorsunuz.
Evet sayın milletvekilleri lütfen.
Bu, bu en başta ayıp bir şeydir. Şimdi bıraktığım yerden devam edeyim. Sivil siyaset en az sizler kadar meşru, en az sizler kadar helal oylarla ve sizden de daha sıkıntılı koşullarla çalışıp gelmiş vekiller. Dokunulmazlık ve gözaltıyla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Bizim itirazımız dokunulmazlığın kaldırılmasına değil. Sayın Bakan diyor ki devlet bunu çağıracak, siz de gelmeyeceksiniz. Tek tek bütün siyasal partilere sordu. Siz olsaydınız ne yapardınız diye. Cevabı çok basit Sayın Bakan. Siyasetçilerin tutarlılık soyadı olmalıdır. Bundan çok değil. Bundan bir yıl önce siz biz o mahkemeleri tanımıyoruz dediniz. Biz o mahkemeleri tanımıyoruz bile demedik. Biz dokunulmazlığın bu kaldırılma biçiminedir itirazımız dedik. İki, bizim hakkımızda düzenlenen fezlekelerin ne ilginç ki istatistiğini çıkardık. Sizin hakkınızda fezleke düzenleyen savcılarla bugün K H K'larla açığa aldığınız savcılar ve yargıçlar, bizim hakkımızda da fezlekeyi düzenleyen savcılar, size helal bize haram olan şey nasıl oluyor? Bunun kerametini bir söyleseniz de biz de bilsek. Bizim itirazımız bunadır. Adil yargılama koşullarının olduğu her yerde alnımız açık, başımız dik, her türlü hesabı vermeye hazırız. Varsa eksiğimiz, noksanımız, bedeli de başımız üstüne. Ama adil yargılamanın olmadığı, bakın.
Sayın Önder teşekkür ederim. Sayın Gök. Sayın Gök'te sıra. Buyurun Sayın Gök.